Merhabalar, ben Nezaket. Diamond Prestij villalarına hoş geldiniz. Sitemiz yirmi adet villadan oluşmaktadır. Bunların beş tanesi triplex, geri kalan on beş tanesi de dubleks villadır. Villamıza bir de içeriden bakalım. Şu an dubleks villanın içerisindeyiz. Burası beş artı bir, üç yüz seksen metrekare net kullanım alanı olan bir villa. Bulunduğumuz villanın arsa metrekaresi bin dört yüz metrekaredir. Buradaki arsa paylarımız bin iki yüz metrekare ve bin sekiz yüz metrekare olarak değişkenlik gösteriyor. Evin içerisine girdiğimizde bizi sekiz kapaklı bir vestiyer odamız karşılıyor. Bununla beraber tavan yüksekliğimiz standardın üzerinde. Girişte bir asansör boşluğumuz var. Buraya isteyen kişiler asansör yaptırabilirler. Ya da buraya dekoratif olarak böyle çiçek ağaç şeklinde de insanlar değerlendirebiliyorlar. Onunla beraber burada yine farklı bir girişimiz var. Ana girişin haricinde bir de otopark girişimiz mevcut. Burada da yine sizi bir vestiyer alanı karşılıyor. Villamıza girdiğimizde bizi geniş bir salon karşılıyor. Salonumuzun özelliklerinden biri de şu, yere kadar olan camlar salonumuzu ciddi anlamda aydınlık veriyor. Bununla beraber salonda bir bahçe çıkışımız mevcut. Sitemizde oturum başlamış bulunuyor. Genelde bu alanı misafirlerimiz, ev sahiplerimiz kapalı olarak kullanmayı tercih ediyorlar. Bu bölümü arzu ederseniz kış bahçesi olarak kapatabilirsiniz. Gelin bir de mutfağımızı görelim. Mutfağımız çift girişli olup ada mutfak şeklinde tasarlanmıştır. Bununla birlikte ankastrelerimiz Siemens marka olup ocak, fırın, davlumbaz ve mikrodalga fırından oluşuyor. Aynı salonda olduğu gibi burada da yine bir teras çıkışımız mevcut. Ve bununla beraber mutfaktaki en sevdiğim kısımlardan biri de şu, çok keyifli bir burada kiler alanımız var. Gelin bir de üst katımıza bakalım. Şimdi villamızın üst katındayız. Bu katta bizi dört tane oda karşılıyor. Gelin ilk odamıza bakalım. Her bir odamızda banyo mevcut.
Villamızın pencereleri Schüco ve Kurtoğlu olarak iki marka kullanıldı. Bununla beraber yerler Çanakkale seramik. Bu koridorda üç tane odamız mevcut. Bunlardan iki tanesi ikiz oda olarak dizayn edildi. Bir tane ebeveyn odamız, bir tane de ekstra çamaşır odamız mevcut. İkiz odalarımızdan bir tanesindeyiz. Bize ilk girişte banyomuz karşılıyor. Odalarımızın özelliklerinden biri de şu ki her birinde yüksek bir gardırop mevcut. Şu an ebeveyn odamızdayız. Burada bizi genişçe bir balkon karşılıyor. Yine aynı zamanda bahçe alanımızı da buradan çok rahatlıkla görebiliyoruz. Bununla beraber odamızda yine diğer odalarda olduğu gibi hem banyo hem de giyinme odamız mevcut. Ebeveyn odamızın giyinme bölümündeyiz. Burada bizi on bir kapaklı bir dolap alanımız karşılıyor. Dizayn olarak çok keyifli tasarlanmış. Hem raf alanımız var hem de askı olarak kullanabileceğimiz alanlar mevcut. Bununla beraber giyinme odasının hemen karşısında da bizi banyomuz karşılıyor. Evet. Şu anda ebeveyn odamızın balkonundayız. Diamond Prestij villalarını daha yakından incelemek isterseniz aşağıda bıraktığımız linkten sanal turla gezebilirsiniz.